Merhaba. Bugün ben kendimde çok rahatsız olduğum bir şey paylaşmak istiyorum. Ben son zamanlarda her şeyi erteliyor oldum ve bu durumun kaynağının telefon olduğunu düşünüyorum ve de kendi tembelliğim olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir haftadan beri doğru dürüst ders çalışamadığım bir YKS öğrencisi olarak ve psikoloğum bana bir tane kitap önermişti. O kitabı da doğru düzgün okumadım. Hani neden böyle bir şey yaptım da bilmiyorum. Niye sürekli olarak erteliyorum. <laughs> Konuşamadım ama neden sürekli olarak her şeyi erteliyorum bilmiyorum. Böyle ajandama aslında planlar hazırladım. Bugün mesela ne yapmam gerektiğini yazdım. Bugün mesela zihnimden çık kitabını oku yazmışım, okumadım. Paragraf çöz demişim, çözmedim. Biyoloji çalış demişim, çalışmadım. Günlük yaz demişim, yazmadım. Trigonometre çalış demişim, hiçbir şey yapmadım ben bugün. Böyle mal mal durdum yani. Ne yaptım? Telefonla oynadım. Ne oldu oynadım da? Ben kendime çok kızıyorum. Çünkü ben kendimi geliştirmek istiyorum. Bir şeylere ulaşmak istiyorum ama bunun için de bir şey yapmıyorum. Bu konu hakkında kendime de kızıyorum aslında. Çok fazla her şeyi erteliyorum ya. Hani genel olarak değil de son bir haftada her şeyi çok erteler oldum. Hiçbir şey yapmaz oldum. Hani böyle planlarımı, programlarımı hazırlıyorum ama hiçbir şey yapmıyorum. Bu durumun kaynağı ne olabilir diye düşündüm. Telefonla ben sürekli olarak shorts videoları izliyorum. Son zamanlardan beri yani. Onun içine ders çalışmaz oldum. Son bir haftadan beri de zaten doğru dürüst çalıştım yok. Hani max 2 saat falan çalışabiliyorum. Ki YKS öğrencisi olarak 2 saat okulda, 2 saat de evde çalışsam 4 saat yani. Bir TM öğrencisi olarak benim için yeterli. Hani yeterli de değil de yani. Bilmiyorum, konu hakkında gerçekten kendime çok çok kızıyorum. Hala da kızıyorum ama kendime böyle kırbaçlamamam da gerektiğinin farkındayım. Bilmiyorum. Böyle bir tane daha ajandam var. Hani ne yapmam gerektiğini de anlatmışım aslında. Yazmışım. Mesela kitap okuma alışkanlığı var. Sonra dopamin detoksu var, detoksu. Demişim ki müzik dinleme, shorts izleme. Hani 6 Aralık ve 7 Aralık izledim. 8 Aralık da izledim. Geriye kaldı 4 gün. Sonra kitap okuma alışkanlığı demişim. 5'inde okumadım, 6'sında okumadım. 7'sinde okumam gerekiyor yani bugün. Uyuma alışkanlığı demişim. Uyuma alışkanlığına bugün başlayacağım. Sonra günlük çizelge hazırladım kendime. Eve geldikten sonra nasıl çalışacağımı planladım. Ama hiçbir şekilde uyumuyorum ya. Çok mu tembelim acaba?
Mesela birinci haftada ne yapmışım? 1 Aralık'ta 2,5 saat çalışmışım. Çok yetersiz. 2 Aralık'ta 2 saat 5 dakika boyunca çalışmışım. Çok yetersiz. 2 gün çalışmamışım. 5 Aralık'ta 1 saat 41 dakika boyunca çalışabilmişim. 6 Aralık'ta 2 saat 30 dakika boyunca çalışabilmişim. 7 Aralık hiçbir şey yapmadım bugün. Bir yandan kendime kızıyorum. Niye çalışmadın diye. Bir yandan da hiçbir şey yapmıyorum. Yani böyle gidersem hiçbir şey kazanamayacağım. Ki neden bir haftada ne olduğunu bilmiyorum ben. Niye bu kadar çok ertelediğimi de bilmiyorum. Hani diğer günlere bir bakayım. Çalışma saatlerime. Mesela Kasım ayında da biraz ertelemişim ama eskiye kıyasla biraz daha iyi. O kadar kötü değil. Her gün ders çalışabilmişim en azından. Kısmen de olsa. Özellikle Ekim ayı benim için çok verimli geçti. Ekim'de zaten her gün her gün neredeyse ders çalıştım. Ama aralığa geldik, çok fazla ertelemeye başladım. Kendime gerçekten kızgınım. Ben şey mi istiyorum acaba? Hiçbir şey yapmadan üniversite kazanmak. Böyle bir şey olanaksız. Ne yapabilirim? Hani planladım. Müzik dinleme, shorts videoları izleme. Bunu yapmak gerçekten çok mu zor bir YKS öğrencisi olarak? Ya da kitap okumak. Günde bir sayfa da olsun okuyabilirim aslında. Yavaş yavaş alışkanlıklarımı edinebilirim. Bilmiyorum, bu konuda kendime gerçekten çok fazla kızdım. Ama bir şeyleri düzeltebilme şansına da sahibim. Bir şeyleri düzeltebilme şansına sahibim. Çok fazla erteledim, farkındayım. Ama bu konu hakkında ne yapabilirim? Şimdi buna odaklanayım. Ne yapabilirim? Telefondaki shorts videoları izlemeyebilirim. Çünkü elime bir shorts videoları alıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. Sonra 1-2 saat falan geçiyor yani. Başka ne yapabilirim? Günümü doğru dürüst planlayabilirim. Şu saatlerde bunu yap, bu saatlerde bunu yapma diye. Başka ne yapabilirim? Kendime pek çok da yüklenmemem gerekiyor aslında. Yani böyle. Bilmiyorum. Sinirim bozuldu.
Bu kadar konuşmak istedim kendimle.